Evet, bu sokağın öyküsü ilginç. Türkiye sınırları içerisinde ama hizmet anlamında Türkiye sınırları içerisinde değilmiş gibi. Kurumlar öyle davranıyor. Evet, şu Beyler Deresi geçiyor bu yanda. Beyler Deresi'nin hemen doğusunda yer alıyor. Adres olarak da Yakınca Mahallesi, Oğuz Kağan Caddesi, 14. Sokak. Şimdi bu çevredeki tüm evlerin doğalgazları, elektrikleri, suları, internetleri, yani şehirleşmenin gerektirdiği tüm hizmetleri verilmiş durumda. Yalnız bu sokağa sadece şurada iki inşaat yapılacak diye başvurduklarında ilk kez su ve kanalizasyon getirilmiş birkaç ay önce sadece. Onun dışında elektrik inşaatı yapmak üzere ta ilerideki 150 metre ilerideki direkten saat koyarak oradan inşaatı elektrik getirip kullanabiliyorlar. Başlangıçta jeneratör kullanıyorlar. Burası şehir içerisinde. Aylardır elektrik idaresi ipe un seriyor. Yok efendim, Valilik Aydınlatma Komisyonu'na işte girecek dilekçeniz. Sonra cevap geliyor. Tek kişi olduğunuz için komisyon toplanmadı. Ya bu ülkede tek kişi vatandaş olunmuyor mu? Tek kişi vergi veriyor ama tek kişi hizmet alamıyor. 100 kişi mi olması lazım? Sonra deniyor ki direkleri siz alın, dikin. Kordonu da siz alın, yani kabloyu biz bağlarız. Peki fatura ödemek için mi sadece varsınız? Vatandaştan her ay fatura karşılığı para almak için var öyleyse. Özelleşen bu elektrik idaresinin hizmeti. Ve de nerede görülmüş vatandaşın direk aldığı? Bütün vatandaşlar direklerini kendileri mi alıyorlar acaba yol boyu? En az 3 tane direk gerekiyormuş buraya. İnternet hizmeti için Telekom şu yanıtı veriyor. Siz o ana caddeden yol boyu yeri kazdırın, kazın, içerisine kabloyu döşeyin, biz gelip bağlayalım. Olur. <laughs> Yani her işi, her hizmeti vatandaş yapıyor. Onlar sadece faturalarını tahsil ediyorlar. Durum bu.
Hele doğalgaz da aynı şeyi söylüyor başlangıçta. Bizim diyor 2021 için burada yatırımımız yok bu sokakta. Bu sokak hizmet dışı bu yıl için beklemeyin doğalgaz. Sonra vatandaş ısrar edince deniyor ki işte 80 santimetre yeri kazacağız ama bu çevre düzenlemesini yapamazsınız. Biz nereden geçireceğimiz belli olmaz boruyu. O nedenle böyle bekliyorlar. Yani gelip şu evet doğalgazın saatini şuraya koyacaksınız, kutusunu buraya koyacağız. Şu güzergahtan da boruyu geçireceğiz deseler insanlar onu yapacaklar. Ve bu ev şu anda, bu ev ana caddeden alabilir. Arkadakini bilmiyorum ama elektriksiz, doğalgazsız, böyle fatura ödemek üzere hazır bekleyen vatandaş. Sonra Malatya Belediyesi Yol İşleri Daire Müdürlüğü'ne başvurulduklarında diyorlar ki elektrik kabloları geçsin, internet kabloları geçsin, doğalgaz boruları geçsin. Biz sonra gelip yaparız tabii sözlerinde doğru. Onlar da işte 10 kamyon asfalt, 20 kamyon mucur alın demezlerse. Herkes vatandaşa yüklüyor. Acaba Malatya'daki bütün vatandaşlar bu yollarına elektrik direkleri, kablolar alıyorlar mı? Ya da internet geçsin diye boru döşüyorlar mı yeri kazdırıp da kepçe getirip? Çevrede her şey var. Yollar yapılmış, asfaltlar, kaldırımlar. Ama işte bu sokak bu halde. Siz yapın, biz sadece diyorlar sizden her ay faturamızı tahsil ederiz.
Hatta Telekom'dan şunu da söylediler. Oraya bir tek ev için biz binlerce lira kazı parası veremeyiz. Kepçe gelecek, kazacak, içine boru döşeyecek, kablo döşeyecek. Onları siz yapın, biz gelir bağlarız. Yani lütfediyorlar tabii ki. O bağlamak bile lütuf. Karşılığında fatura olmasa onu da yapmayacaklar da. Evet, şurası o 1350 metrekarelik Beylerderesi Şehir Parkı'nın kuzey ucu. Yeşil Kafe açıldı oraya bir de yeni. Yeşil Kafe'nin arkasından Beylerderesi geçiyor. Tren yolu ile. Evet, Türkiye sınırları içerisinde ama hizmet anlamında Türkiye sınırları dışında galiba. 14. sokak.
Bir acı rüzgar esince, bir acı rüzgar esince, sallanmadık dal mı da kalır Leyli de Leyli, Leyli de Leyli, Leyli de Leyli. Sallanmadık dal mı da kalır Leyli de Leyli, Leyli de Leyli. Dost dostunu arzular.